Ve köy gözüktü. Bayağı bir soğuk suyu var. Tüm işlerimi hallettim. Alışveriş yapmak için iniyorum. Burası otobüs terminali. Köye doğru ilerliyorum. Şu anda köyden şehire, yani Niksar'a alışveriş yapmak için iniyorum. Birkaç alışveriş yaptıktan sonra tekrar köye geleceğim. Bugün bayağı bir sıcak, 30 derece şu anda. Duyuyorsanız kuşların ötüşlerini. Biraz köyün yolu bozuk. Asfalt yol değil. Toprak ve taşlı. Burası otobüs terminali. Yıkılmış herhalde, tekrardan yenisini yapacaklar. Şehirde bütün işlerimi hallettim. Bir ekmek almak kaldı. Onu da fırına uğrayıp alacağım. Ondan sonra da zaten köye gideceğim. Evet, fırına da geldim. Ekmeğimi alıp oradan da köye doğru devam edeceğim. Tüm işlerimi hallettim. Şıhlar köyüne doğru yolculuk başlasın.
Burası da Niksar'ın mezarlığı. Burası da Niksar Belediyesi tarafından yapılan, her evlenenin gelip bir fidan diktiği ormanlık. Yeni evlenen çiftler buraya gelip ağaç dikiyorlar. Burası da bir girişimcinin yapmış olduğu güneş enerjisi tarlası. Köyün bazı yerlerinde de böyle çeşmeler görebilirsiniz. Dağlardan gelen sular. Yine bir çeşme. Şöyle duralım. Burası da Şıhlar Köyü Kültür ve Dayanışma Derneği tarafından yapılmış. Lütfü Özdemir adına. Şu arkadaşımızın babasıydı rahmetli. Bayağı bir soğuk suyu var. Bu su dağdan geliyor. Köyün girişinde, alt girişte ve içinde yaklaşık 4-5 tane görebilirsiniz. Yukarıda bir baraj çalışması olduğu için yollar şu anda pek düzgün değil. Biraz asfalt vardı ama şu anda işte inşaat araçları, çeşitli iş makineleri geçtiği için yol bozulmuş. Yolumuza devam edelim. Bir çeşme. Bu çeşmede İstiklal Savaşı şehidi Halil Hümmet, oğlu Ali ve Hatice Temel Hayratıymış. Ruhuna Fatiha. Ve köy gözüktü.
Mangalımızı yaktık.